Arkadaşlar selamlar. Ekranda gördüğünüz soru tarzlarına benzer sorularla karşılaştığımızda neler yapmamız gerektiğinden bahsedelim. Sorumuzu çözelim. Fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiş şekil üzerinde. Buna göre g bileşke f fonksiyonu, yani bu bileşke fonksiyonu 0 ile 3 arasında olacak şekilde bu eşitsizliği sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Bize bunu soruyor. Şimdi arkadaşlar bileşke fonksiyonunda şu şekilde yazabilirim. G bileşke f'yi g f x eksi 1 bölü 2 parantezleri kapat. Bunun 0 ile 3 arasında olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi mantığını anlamaya çalışalım. G fonksiyonu var aslında. G fonksiyonu 0 ile 3 arasında değerler alıyor. Fonksiyon grafiğine bakarsak, G'ye bakarsak 0 ile 3 arasında aldığı değerler, bakın şuradayken fonksiyonun x değerlerini bulacağız. O x değerleri aslında içerideki f'nin değerleri olacak arkadaşlar. Oradan da oraya ulaşacağız. Şimdi g fonksiyonu y değerleri 0 ile 3 arasındayken x değerlerini bulalım. Şimdi ben size şöyle göstermek istiyorum. 0 ile 3 arasında değişen y değerlerine karşılık x değerleri nerede değişiyor arkadaşlar? Bakın 0 ile 4 arasında değişiyor. Demek ki burada şunu anlamam gerekiyor. Şu f fonksiyonu, yani içerideki f fonksiyonu, yani f x eksi 1 bölü 2, bu da 0 ile 4 arasında değişiyor arkadaşlar. Neden böyle yazdım? Çünkü g için değişen x aralıkları f için değişen y aralıkları olacaktır arkadaşlar. Şimdi f'nin 0 ile 4 arasında değişen y değerlerine karşılık x değerlerini bulacağız ve x eksi 1 bölü 2 arasına sıkıştıracağız arkadaşlar. F fonksiyonu için bakalım. F fonksiyonunun 0 ile 4 arasında olduğu değerlerde bakın 0 ile 4 arasındaki y değerlerine karşılık x değerleri de eksi 2 ile 4 arasına, pardon eksi 2 ile 3 arasına denk geliyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde göstereyim ben size. Şu çizdiğim dikdörtgensel bölgenin içerisinde fx fonksiyonlarının y değerleri 0 ile 4 arasında değişirken x değerleri de eksi 2 ile 3 arasında değişiyor. Bu ilk değişen x değerlerimiz aslında x eksi 1 bölü 2'nin sınırlarıdır. Hemen x eksi 1 bölü 2'yi artık eksi 2 ile 3 arasına sıkıştıracağım. Eksi 2'den büyük olmalı, 3'ten de küçük olmalı. Buradan x'e ulaşacağız. Zaten bizim amacımız x'e ulaşmak. Burada eşitsizliğin her iki tarafını 2 ile çarparsam eksi 4 olacak, küçüktür. X eksi 1 olacak. Burada 2 ile çarparsak 6 olacak. X'i bulabilmek için hala bir adımımız var. X eksi 1'de x'e ulaşmak için artı 1 eklemem gerekiyor. Dolayısıyla eşitsizliğin her tarafına artı 1 ekleyeceğim. Burası eksi 3 olacak. Buraya da artı 1 eklersek 7 olacak arkadaşlar. Eksi 3'ten büyük, 7'den küçük x'lerin sayısına ulaşmam gerekiyor.
Arkadaşlar tam sayıları yazalım. Eksi 2, eksi 1, 0. Bu şekilde nereye kadar ulaşacağız? 6'ya kadar ulaşacağız. Son terim eksi ilk terim artı 1'den artık terim sayısına ulaşabiliriz. Buradan arkadaşlar cevabımız 9 olarak gelecektir. Yani bu eşitsizliği sağlayan farklı x tam sayılarının sayısına 9 olarak bakabiliriz arkadaşlar. Bu soruyu da bu şekilde halletmiş olduk. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal.